Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Bursa'dan seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımda Ramazan Bey ve Tahsin Bey var. Kendileri bu bölgede e, unlu mamulleri üzerine faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de firmalarını ziyaret ettik. Ürün, ürün gruplarımız neler kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Röportajımıza başlıyoruz. Ramazan Bey, öncelikle hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Hoş bulduk, sağ ol, teşekkür ederim. Sağ olun, sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Tahsin Bey, sizler de hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle tabii ki de buradaki ürün ürün gruplarından bahsedeceğiz. Ama öncelikle biraz firmamızı tanıyalım Tahsin Bey. Firmamız ne kadar zamandır Bursa'da faaliyet gösteriyor?
iki bin ikiden beri Bursa Kestel ilçesinde hizmet faaliyet göstermekteyiz. Pasta, unlu mamuller, tatlı üzerine faaliyet göstermekteyiz. Kendi imalatımız ürünler günlük bu şekilde.
Hı hı. Evet. Hı hı. Aslında iki bin iki yılından beri uzun yıllardır da faaliyet gösteren bir yer burası.
Evet. Evet.
E, bir pastanede zaten e, olan ürünleri az çok hepimiz biliyoruz. Yani nedir bunlar? Unlu mamulleridir, tatlılarıdır, tuzlularıdır, işte çikolatalarıdır gibi gibi.
Yaş pastası, kuru pastasıdır, işte eee poğaçasıdır, poğaçanın çeşitleri börek, su böreği, ekler, tiramisu, traliçe, Yani güllaç, soğuk baklavalar falan.
Hı hı. Hı hı. Yok yok aslında.
Yok yok, hep, hepsi mevcut.
<laughs> Evet, tatlı anlamında yelpaze oldukça geniş. Zaten imalatta, e, kendimize ait olduğu için ben zaten özellikle imalatınızdan bahsetmenizi isteyeceğim şimdi Tahsin Bey sizlerden. İmalat buraya ait. Ürünlerin hepsi bizzat, e, kendi imalathanenizden çıkıyor değil mi?
Evet. Evet. İmalat kendimize ait. Kendimiz üretiyoruz. Günlük üretimimiz var. Yeterli kadromuzda. Yani Kestellere, Bursalılara hizmet vermeye çalışmaktayız.
Burada aslında şimdi imalat işin içine girdiğinde tabii ki de ustalık da çok önemli, el lezzeti de çok önemli ama bir o kadar önemli olan bir şey daha var ki Tahsin Bey, kullanılan malzeme de bir o kadar önemli. Biz burada imalathanemizi, ürünlerimizi çıkartırken kullandığımız malzemenin kalitesine dikkat ediyor muyuz?
Yani son e, nasıl diyeyim, meslekten yetiştiğimiz için yani ürünün en kalitelisini kullan- kullanmaya çalışıyoruz. Yani ham maddenin en kalitesini kullanmaya çalışıyoruz. Onunla üretme ve bunun da e, karşılığını görüyoruz. Yani müşteriden, Kestellerden görüyoruz. Bu böyle yani en güzelini, en kalitelisini en ucuza insanlara sunmaya çalışıyoruz.
Aslında bu noktada, e, hijyen de çok önemli. Ramazan Bey, sizin sektörünüzde hijyenle alakalı gerek imalathanede gerek dışarıda ne gibi önlemler alıyorsunuz?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani e, bone falan kullanıyoruz imalathanede.
Hı hı.
Gerekirse burada kullanıyoruz, maske kullanıyoruz. Dezenfektesidir.
Hı hı.
Ondan sonra aylık standart anlaşmış olduğumuz e, ilaçlama firması var.
Çok güzel.
Onlar kesinlikle her ay gelip standart ilaçlamayı yapıyorlar. E, bu arada sağlıkçılarımız her ay kontrole gelip e, yani e, daha çok e, hijyene dikkat ediyoruz.
Evet. Ya aslında şöyle, ilaçlama konusunda ve hijyene dikkat etme konusunda yani ilaçlamalar yapmamız düzenli gerçekten çok iyi. Çünkü gıda, e, gıdanın olduğu bir yer burası. Özellikle işte un, hamur bunların olduğu mekanlarda ilaçlama çok daha önemli oluyor diyebilirim.
Evet.
Bu noktada da sizler anlaşmış olduğunuz firmalarla düzenli olarak ilaçlamalarınızı yaptırıp hijyen anlamında da aslında güzel bir önlem alıyorsunuz diyebilirim.
Evet. Evet. Yani gerekli prosedür neyi gerektiriyorsa Tarım İl Müdürlüğü'nden yani gerekli prosedürlere uyuyoruz.
Evet.
Uymaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bunun da yani iyi yani gerek gerekli şeyleri yapıyoruz yani gerekli prosedürleri yapıyoruz yani.
Evet, burada aslında, e, hijyen tamam, ürün ürün grupları tamam ama, e, el lezzeti de çok önemli. Yani sonuç olarak lezzetli ürünler de çıkartmamız gerekiyor. Yapmış olduğumuz tatlılarda, poğaçalarda, böreklerde, burada ustalarımızın, e, ekibimizin diyelim el lezzetine güveniyor muyuz?
Ekibimizin el lezzetine kesinlikle güveniyorum. Keza ortağım bu yıllardan beri bu işi yapıyor. Gerçekten bu işte bir dahi yani.
O zaman genel anlamıyla Tahsin Bey, sizler işin içinden geliyorsunuz ve el lezzetinize, e, Ramazan Bey güveniyor bayağı.
Evet. Ben doksan yediden beri ben bu işi yapıyorum. Yani on iki yaşından beri bu işlerin içindeyim.
Yani el lezzetimizin kesinlikle kullandığımız ürünler de güzel olduğu zaman, el lezzetimiz de güzel, sevgimizi de kattığımız zaman ortaya çok güzel bir şey çıkıyor.
Değil mi? Çok güzel. Evet. Şimdi bir de kişiye özel, e, ürünler dediğimiz
Güzel bir ürün çıkıyor.
Ya pardon, bir şey daha söyleyebilir miyim?
şeyler var.
Ben ne yaparsan yap, yani yeryüzünde olsun, sen yapmış olduğun iş olsun, arkadaşın yapmış olduğu iş olsun, bir aşkla yaptığın zaman var ya, bir başka lezzetli oluyor.
Tabii ki. Değil mi?
Harbiden yani bir yaptığın şu olduğun işi aşkla yapacaksın. İçmiş olduğun çayı bile bir aşkla içeceksin.
Evet.
Yemiş olduğun pastayı bir aşkla yiyeceksin. Ya bunları yaptıktan sonra çalışırken bir aşkla çalıştığında öf, tadına doyum olmuyor.
Evet. Vallahi ağzınıza sağlık.
Harbiden tadına doyum.
Çok güzel söylediniz.
Bizim, benim hele, benim hele müşteri memnuniyetim en üst seviyede. Ben müşteri memnuniyeti için ne ailemden kimseyi tanımam ya. Harbiden tanımam müşteri.
Geri dönüşler olumlu yönde mi peki?
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani biz burada daha önceden başka yerlerde de işletmecilik yaptık. Özlüce tarafında falan.
Hı hı.
Ama biz e, hep üstüne koyduk. Hep üstüne koyduk.
Hı hı. Evet, aslında hep üzerine koyarak ilerledik. Müşteri memnuniyeti önemli. Aslında buradan bunu da çıkartabiliriz. Müşterilerin geri dönüşleri, işte istekleri, şikayetleri, memnun kaldıkları, kalmadıkları ne varsa bunların hepsini dinleyerek, e, ilerleyen dönemlerde bunu daha fazla ilerleterek, üzerine koyarak aslında, e, firmamızın çalışmalarını devam ettiriyoruz diyebilirim. E, şimdi bir de zaten burası bir pastane.
Kesinlikle.
Aynı zamanda da biliyorsunuz işte doğum günlerinde hani kişiye özel resimli, baskılı pastalar alınabiliyor. Özellikle bu son dönemlerde yapılıyor. Sizler kişiye özel çalışmalar da gerçekleştirebiliyor musunuz?
Kişiye özel çalışmalar yapıyoruz. Yani özel pastalarımız, özel pastalarımız, kişiye özel pastalarımız hepsi var yani.
Hı hı. Evet, yani size tasarımla geldiklerinde çıkartabiliyorsunuz.
Tabii, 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 tabii. Tabii, aynen.
Peki burada şimdi, e, tazelik de çok önemli. E, evet, reyonlarımıza ben zaten sizlerle birazdan bir an ekranda göreceksiniz ki, e, reyonlarımıza konulan işte kurabiyeleri, tatlıları görüyorum. E, bunların günlük günlük düzenlenmesi, yenilenmesi lazım. Yani bir ürün belki de bir günden fazla kalmaması lazım. E, burada biz bir stok yöntemiyle çalışmıyoruz, değil mi?
Kesinlikle. Hayır, hayır. Stok yöntemiyle çalışmıyoruz. Günlük ve taze çıkarıyoruz. Ee, her gün. Ha diyelim akşama satılmadı mı? Ya genellikle satılıyor. Ha olur, insanlık hali şey oluyor. Satılmadığı zaman da geri imhamız var, geri dönüşümümüz var, şeyimiz var. Onları imha ediyoruz. Yani günlük taze çıkarıyoruz. Bu konuda kimsenin şüphesi olmasın.
Burada bir günü geçkin ürün yok. Evet. Ee, aslında en önemli olan noktalardan biri yine aynı şekilde yediğimiz unlu mamullerin taze olması. Çünkü zaten olmadığında yediğimizde bile anlıyoruz diyebilirim. E şimdi bu noktada müşteri memnuniyetlerimiz güzel, ürünlerimiz taze, imalat bize ait kişiye özel çalışmalarımız da var.
Var.
E, peki bölgede eminim ki meslektaşlarınızın olduğu kadar rakipleriniz de vardır. Bu her firma için geçerli Tahsin Bey.
Evet, evet.
Bizim firmamızın, yani bizim pastanemizin farkı nedir? Neden burası tercih edilmelidir?
Ya neden tercih edilmelidir? Şimdi şöyle söyleyeyim. İşten, e, işin içinden yetişen insanlarız.
Hı hı.
Lezzet olarak, kalite olarak, yani seçtiğim ürünler, yani ham madde kaliteli. Ve bunun biz hani geri e, tepkisini alıyoruz yani. İyisini de alıyoruz, kötüsünü de alıyoruz.
Yaptığımız ürün güzel. Yani bunu tepki alıyoruz. Yani tercih etmeleri günlük ürün çıkarıyoruz. Evet. Günlük, kesinlikle yani günlük ürün çıkarıyoruz.
Lezzetli, taze ürünler için ve aynı şekilde buraya gelip sadece burada işte pastanızı, kurabiyenizi alıp gitmiyorsunuz.
Lezzetli, aynen.
Aynı şekilde burada masalar da var. Yani burada kahvaltınızı da yapabilirsiniz, çayınızı da içebilirsiniz. Aslında birebir burada da tüketip gidebilirsiniz. E, buradan almış olduğunuz ürünleri. En önemli olan noktalardan biri de kesinlikle güler yüz. Yani bu kapıdan giren misafirlerinize, müşterilerinize sağlamış olduğunuz güler yüz, hoş sohbet.
Oo, kesinlikle. Güler yüz, aynen.
E, bunlar da aslında hem esnaflığın hem de işletmeciliğin en büyük kurallarından bir tanesi. Vermiş olduğumuz hizmetten de önce gelen. E, biz burada zaten bunlara özellikle dikkat ediyoruz ki biz röportaja başlamadan önce zaten burası bayağı bir kalabalıktı. E, masalarda neredeyse birçok müşterimiz vardı. E, onlara sağlamış olduğumuz ilgi, alaka, özenle birlikte e, yanlarına da tabii ki de güzel ürünlerimizi sunduğumuzda müşteri memnuniyeti de aslında yanında beraberinde geliyor, kaçınılmaz oluyor diyebilirim.
Kullanmış olduğumuz bir sosyal medya hesabı var mı buraya ait?
Var. KESTEL Merkez Pastanesi.
Evet.
Eto Instagram.
Evet, Instagram adresinden e, KESTEL Merkez Pastanesi kullanıcı adıyla firmayı da çok daha detaylı inceleyebilirsiniz.
Instagram hesabı.
Olur da Bursa'ya yolunuz düşer, mutlaka buraya bir çay içmeye ya da tatlılardan denemeye sizleri bekliyoruz. Programımıza katıldığınız için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.
Tahsin Bey, sizlere de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. Biz röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Şimdi sizleri bu güzel pastaneyle baş başa bırakacağım ve buradaki tatlıları çok daha detaylı göreceksiniz. Programımız kaldığı yerden Bursa'da yolculuğuna devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle, hoşça kalın diyoruz.